Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalı izlemeye devam ederseniz. Kremel yapın imzasını taşıyan bölümleriyle yeni hayatına Türkçe'mizde devam eden Sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından zor yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle içeri oyuncularımız oyuncularımızla içeri yapayım videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için youtube kanalıma destek verdiğiniz için Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne için varsınız kendinize izleyelim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum değerlilerim.